Herkese merhabalar. Ee, Minik Parmaklar Hayallerini Kodluyor eğitimimize öncelikle yoğun ilginizden dolayı teşekkür ediyoruz. Ben Ömer Karabayraktar. Bugün Kontenjanımız sınırlı olduğu için başvuran öğrencilerimiz arasından yirmi kişiyi, asıl yirmi kişi yedek olarak canlı yayında belirliyoruz. beş yüze yakın başvuru aldık bu eğitim içinde. Bir süre sonra durdurmak zorunda kaldık, kapatmak zorunda kaldık başvuruları. Yaklaşık kontenjan sayımızın yirmi beş katı kadar başvuru olması da bizi mutlu ediyor. Hız kesmeden eğitimler vermeye, etkinlikler düzenlemeye devam ediyoruz. Sizlerin e, beğenisi doğrultusunda. E, dolayısıyla buraya kazanamayan, öğrenci olmayı kurada çıkmayan arkadaşlarımız ya da velilerimiz üzülmesinler. E, sık sık bu eğitimlerimizi tekrar edip hatta başvuran, eğitimi alan, alamayan arkadaşlar arasından da böyle bir pozitif ayrımcılığa gidip onları da eğitime dahil etme gibi bir düşüncemiz söz konusu. Bu bağlamda ben çok fazla bekletmeden e, tarihleri belirlemek istiyorum. Şu anda canlı yayın takip edemeyenler için de e, sosyal medyalarımızda post olarak bunu video kaydı olarak paylaşacağız. Eğer velilerimiz, öğrencilerimiz merak ediyorsa buradan da takip, ede- takip edebiliyor olacaklar. Bunun dışında buradaki ekip arkadaşlarımız zaten e, kurayı, kurada ismi çıkan arkadaşlarımıza e, detaylı bilgilendirme yapıyor olacak. Ben çok fazla bekletmeden çekilişi yapayım. Minik parmaklar, parmaklar hayallerini kodluyor eğitim için çekilişimizi yapacağız. Burada arkadaşlarımız aslında kodlamayı, girişi e, ve kodlama teknolojilerini öğrenecekler. Güzel, spesifik, önemli bir eğitim. E, keyif alacağınızı düşünüyoruz. Dolayısıyla e, bence burada çıkacak yirmi öğrenci şanslardan biri olacak. E, şu anda başvuru listemizin tamamını e, bir kura sisteminin içerisine isim bazında yerleştirdik. Böyle görüyorsunuz. yirmi kişi asıl çekeceğiz. yirmi kişi de yedek olarak belirleyeceğiz. Bir kişinin yalnızca bir katılım hakkı olacak. Ben kazananları belirle butonuna basıyorum. Evet, tarihlerimiz bunlar. Ben de okumak istiyorum isimlerini. bir Yusuf Taş, iki Muhammed Yusufcan, üç Furat Haddet, dört Emir Mete Sefertaş, beş Azra Gültekin, altı Eymen Yusuf Altun, yedi Songül Çalışkan, sekiz Emir Öztürk, dokuz Kerim Tarakçıoğlu, on Eymen Enis Şentürk, on bir Mehmet Cırbe, on iki Eyüp Sait Polat, on üç Esra Ahmet Han, on dört Yusuf Aras Akkaya, on beş Ravza Şengül Çiğdem Oğuzbey, on altı Melis Bakkal, on yedi Oğuzcan Bekin, on sekiz Ahmet Taha Karıksız, on dokuz Kübra Nalbant, yirmi Omar Muhammed Hasan Abu Diyelim. Sonunu okuyamadım. Siz zaten ekranda görüyorsunuz. Yedek tahlillerimizi söylüyorum. bir. Mahir Kazım Tekin, iki. Kevser Berra Ardahan, üç. Şeyma İrem Albayrak, dört. Muhammed Şevki Bektaş, beş. Meltem Mert, altı. Kıvanç Tolalı, yedi. Miraç Doğukan Güleş, sekiz. Ahmet Yağız Kara, dokuz. Hamza Ömer Nasri, on. Ünal Özcivi, on bir. Ayhan Gökmen Erkral, on iki. Ahmet Yasin Geylani, on üç. Ömer Arda Tosun, on dört. Ahmet Semih Altuntaş, on beş. Muhammed Akif Kurtuluş, on altı. Yusuf Enes Tapar, on yedi. Mustafa Göktuğ Karabacak, on sekiz. Ali Famil Mehzida-, Mehdizade, on dokuz. Yusuf Emir Yazıcı, yirmi. Ömer Faruk Mayan olarak çıktı. Ee, bu asıl yirmi kişiden eğitime katılmayanlar olursa yedek belirlediğimiz yirmi kişiyi sırasıyla eğitime dahil edeceğiz. Başta da söylediğim gibi umarım tüm öğrencilerimiz güzel bir eğitim süreci geçirir ve herkese hayırlı olur. Ee, ekip arkadaşlarımız detaylı bilgilendirmeyi başvuru sırasında vermiş olduğunuz e-mail ve telefonlarınız üzerinden sizlere detaylı bilgilendirme yapacaklar. Şu anda yaptığımız çekilişin video kaydını da sosyal medyalarımızda post olarak ya da hikaye olarak izleyebileceksiniz. Ben tekrar eğitimlerimize vermiş olduğunuz ilgi